2009 yılında İstanbul Bahçelievler'de Mustafa Bakır tarafından kurulan Bakır Nakış, 10 yıldır nakış sektöründe faaliyet gösteriyor. Kısa sürede makine parkuru sayısını çoğaltarak büyüme yolunda emin adımlarla ilerleyen firma, sektörün önde gelen nakışçıları arasında yer almış durumda. Bizler de mikrofonumuzu firma sahibi Mustafa Bakır'a uzattık ve çalışmalarıyla ilgili kendisinden bilgiler aldık.
Bakır Nakış'ı 2011 yılında kurduk. Bakır Nakış'ı kurduğumuzda bir makinayla başladık. 2012 yılında 3 makinaya çıkarttık. 2013 yılında 5 makinamız oldu. Ve 2016 ve 17-18'de de şu andaki mevcutta 12 tane nakış makinamız var. Bir tane numune makinamız var. Taş yapıyoruz, süblüme, dijital yapıyoruz ve şu anda 45 tane de çalışan elemanımız var. İhracat yapıyoruz. Genellikle çocuk grupları yapıyoruz. Bayan grupları yapıyoruz. %85 ihracat ağırlıklı çalışıyoruz. Türkiye'de nakış 2017 ve 18'de ciddi anlamda performanslı ve güzel geçti. Biz de bu süreçte firmamızı büyütelim dedik. Büyüttük ve doğru bir karar vermişiz. Ve inşallah da hedeflerimiz ileriki zamanlarda daha iyi.
Kısa sürede sektörde büyük bir başarı yakalayan Mustafa Bakır, eşinin desteğinin arkasındaki en büyük güç olduğunu vurguluyor.
Biz bu işe başlarken ben eşime her zaman bunu paylaştım. Ve eşimle birlikte oturup ne yapıp ne yapmayacağımıza karar verdik. Ve ben şunu söylüyorum. Her başarılı erkeğin arkasında bir başarılı bir kadın vardır. Ben de bunu başarımı %80'ini eşime borçluyum. Biz de tabii ki çalıştık, çabaladık ama evdeki olan bir başarı, arkanda bir güç olması başarıya daha fazla katkı sağlıyor. Biz bir şey yaparken her zaman için biz makine alacağız ama bu makine alımında bir problem olursa, sıkıntıya düşersek birlikte miyiz diyerekten her zaman için bunu masaya koyup bunun üzerinde tartışmamızı ve konuşmamızı eşimle her zaman sürdürdük. Ve ben yıllarca sabahleyin 6'da 6.30'da işe gelip akşam saat 9-10'a kadar çalıştım. Ve şu anda da sabahleyin en geç 7.30'da gelip akşam 8.30-9'a kadar çalışıp gece de mutlaka gelip kontrolümü yaparım. Ve biz buraya akşamları da gelirken yine ailece, eşimle, çocuklarımla birlikte gelip kontrolümüzü yapar, birlikte gideriz.
Ama iş disiplini her zaman için başarılı olmak istiyorsan önce disiplinli olman lazım. Disiplini de çalışanlardan önce kendine uygulaman lazım.
Sektörde başarılı ve kalıcı olmanın temel unsurunun kaliteli üretim yapmak olduğunu vurguluyor Mustafa Bakır.
Biz kalitemizi her zaman koruyoruz. Çünkü biz bunda para kazanalım da kaliteyi düşürelim imajıyla yol kat etmiyoruz. Para kazanmayalım ama kalitemiz her zaman olsun. Kalite bizi her zaman belli bir yerlere getirecektir. Bugün getirmiyor olabilir. Ama yarın biz o kalitemizin meyvesini fazla fazla yiyeceğimizi ben bundan kesinlikle çok ümitliyim. Ve yiyoruz.
Evet.
Ve şu anda buralara geldikse de kalitemizle, ticari anlayışımızla, hizmetimizle, insanlara güler yüzlülüğümüzle buralara kadar geldik. Şükürler olsun. Hayal edip de ulaşamadığımız yerlerdeyiz şu anda. Ben her zaman için 4 tane makinem olur mu? 4 tane makinem olsa diye hep şükrederdim. Ben her zaman söylüyorum, bugün de söylüyorum. Şükürler olsun ki Cenab-ı Allah bana istediğimin, beklediğimin kat kat üstünü verdi. Ama biz yine de bugüne nasıl geldikse bundan sonra da daha iyi yerlere gelebilmek için daha disiplinli, daha kaliteli, daha düzgün olup her zaman için buradaki hem çalışan sayımızı artırıp hem kalitemizi artırıp hem üretimimizi artırıp hem de bu ülkeye ne kadar faydamız olur, ne kadar bu ülke için bir şeyler yapmamız gerekiyorsa yapacağız.
Evet.
Burası bizim ülkemiz.